Bak görüyor musun? Burada burada bir sıkıntı yapmış.
Bu ne bu?
Bunda şimdi bak bu mısırda çok fazla ikili mısır var.
Higo.
Bak şimdi gel. Şu mısır mesela hiçbir şey yapmayacak. Neden?
Evet, aynen öyle.
Sonradan
Aynen.
Gölge neredeydi ya?
çıktı.
Şurası değil mi?
Bu öyle.
Evet.
Bak karşısı öyle. Bu mısırın yüzde ellisi ikili çıktı.
He.
Bu da Terex. Bu.
Güneşte etkilenmeyeceğiz.
Tamam abi, yani bak görüyor musun somakları?
Değil mi Sadun kardeş?
Daha bunun daha nereden baksan?
Bunun boyu bitti.
He, yok daha
Yok ya.
Bitti.
üstüne, üstüne çıkmış
Üsküdar sonra fazla
Tamam abi.
ama bak.
büyümez ya.
Bitti.
Bunun gövde de kalın,
Büyümez.
Bak gövde.
gövde. Gövde.
Bu, bu mısırı şu anda mesela ilk iki birinci ürün ya bu, değil mi?
Evet. Sayılır.
He.
Ya bu şey
Mayıs'ın kaçında ekildi bu?
Bu Mayıs'ın on yirmisi falan.
ot yerine ekilmiş bu usta. Birinci ürün değil bu.
Bu
Lila bu var.
Lila var, lila, lila, evet. Ama baksana yaprak sayısına bak.
Mümin Tanrıkulu. Kartepe Uzunbey Mahallesi'nde çiftçilikle uğraşmaktayım. Vallahi e, çok iyi buluyoruz. İnşallah devamının artarak devam etmesini istiyoruz. Arpa tohum desteği, buğday tohum desteği, e, gübre desteği, mazot desteği ve mısır desteği aldık. Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a çok teşekkür ediyoruz. İnşallah desteklerini devam eder.
Aziz Taş. Emekliyim, çiftçilikle uğraşmaktayım. Gübreden faydalandık. Bu sene ondan faydalandım. E, mazot desteği almadık da vereceği söyleniyor. Verilse e, vatandaş memnun olur, memnun oluruz. Tohum desteği olarak arpa, buğday tohumu, mısır tohumu almadım ama arpa, buğday, bir de fi tohumu aldım. Onlardan da memnunuz. Hayvancılıkla uğraşıyorum. İşte bunlarla karşılıyoruz bunu.
Ben Cüneyt Korkmaz, Uzunbey Köyü'nde, Kartepe'nin Uzunbey Köyü'nde çiftçilik yapmaktayım. Ee, Başkanımızın vermiş olduğu gübre desteği olsun, buğday desteği olsun, e, diğer e, tohum desteklerinin hepsinden faydalanmaktayız. E, bu süreç içerisinde başkanımız e, gübrenin bu fahiş fiyatlara çıktığı dönemde bizi e, bütün gübrelerde desteklemiştir. E, tarlaya vermemiz gereken bütün gübreleri bu destekleri aldığımız için daha fazla hakkını vermiş, vermiş olduk. Vermeseydi başkanımız, büyükşehirimiz, biz bu gübrelerde kısacaktık, üretimimizi de mantıklı bir yere getiremeyecektik. Artı mazotun bu kadar arttığı bir dönemde e, bu vermiş olduğu mazot bize ilaç gibi gelmekte. Ve bunun neticesinde yani bir nebze bize faydalı hale geliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, Türkiye'de seksen bir il var. Bu bizim ilimizde var. Bu bizim için bir büyük bir kazançtır. Türkiye'nin her yeri tarımla geçiniyor ama bizim belediyemiz bizi tarımı destekliyor. Sanayi ne kadar sanayi kenti de olsa tarım da olduğunu gösteren bir şehrimiz. Yani ne kadar da Çukurova gidin, Ne kadar tarımla geçinse de ama bizimki sanayiyle geçinen bir şehir ama tarımı da yanında hiç küçüm, küçümsemeyecek bir şekilde destekliyor. Yani fındık üreticisinden tutun mısır üreticisine kadar hepsini destekliyor. Ama mısırın bu hale gelmesinde Büyükşehir'in de bir şekilde faydası var çünkü o verdi bir şeylerini yani. E bu Büyükşehir destekliyor ki biz de bu işi yapabiliyoruz. Başkanımıza bu konudan ötürü çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.